Trafikte diğerlerinin sürücü davranışlarına etkisi değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yaptıklarımız bir başkasının hareketlerini tetikleyebilir. Onları etkileyebilir. Ya da bir başkasının yaptığı olumlu olumsuz davranışlar bizi etkileyebilir. Şimdi öncelikle hatalı davranışların bizi etkilemesinin önüne geçmeliyiz. Bunu kontrol altına almalıyız. Yani şöyle söyleyeyim. Bir hız sınırıyla sınırlanmış bir yerden herkes, diğer bütün sürücüler hız sınırını aşıyorsa, herkes aştığı için bizim de aşma eğilimimiz olabilir. Buna çok dikkat edelim. Şimdi o bakımdan biz onun bir parçası olmayalım. Ya da şöyle örnek vermiş olayım. Rol modeli olmayla da alakalı. Toplu taşıma aracı kullanan bir servis şoförünün davranışları, o araçta taşıdığı kişilerin onu yarın örnek almayla alakalı bir iletişim içerisindeler. Yani olumsuz davranışları örnek almaktan kaçınmalıyız. O bakımdan ya da bunları psikomotor davranış haline getirebiliriz. Yani kırmızı ışıkta geçen bir sürücü var. Birkaç sürücü geçtiği zaman bizde de geçme eğilimi olabilir. İşte bunları kontrol altında tutmalıyız. Yani başkalarının olumsuz davranışlarından etkilenmemeliyiz. Ve biz kurallara uyarak araç kullandığımız zaman belki diğer sürücüler bizim davranışımızdan olumlu anlamda ne yapacaktır? Etkilenecektir. Hız sınırlarını aşmış bir sürücü normal gidiyorsak eğer biz hızlı gittiğinin farkına da varabilir. Bunu bu yönden de değerlendirebiliriz. Bir örnek daha vermiş olursak çok önemli emniyet kemeri. Emniyet kemeri takmayan bir sürücünün yanında oturuyorsanız ya da emniyet kemeri takmıyorsa diğer yolcular, siz de emniyet kemeri takmamayla alakalı aslında bir örnek görmüş oluyorsunuz. Lütfen bunlardan olumsuz etkilenmeyelim. Yani trafikte önce siz örnek olun. Diğerlerinin değiştiğini o zaman göreceksiniz.